Bugün sizlere Aziz Barnabas'ın hikayesini anlatacağım. Asıl adı Yusuf'tu. Salamis'te zengin bir ailenin çocuğu olarak dünyaya geldi. Kudüs'te eğitim gördü. Orada İsa'nın havarileriyle tanıştı. O günden sonra hayatı değişti. Servetini satarak yoksullara dağıttı ve Barnabas adıyla, yani Teşvik oğlu olarak anıldı. Aziz Pavlus ile birlikte çıktığı yolculuklarda Anadolu'yu, Kıbrıs'ı, Akdeniz'i dolaştı. Hristiyanlığı yayarken hem sevinçle karşılandı hem de büyük bir tepki gördü. Gelin size bu hüzünlü hikayeyi tekrar anlatalım. Barnabas'ın acılı hikayesi tam olarak burada başlıyor arkadaşlar. Milattan sonra 1. yüzyılda Hristiyanlığı yaymak için adaya geldi. Ancak onun inancı dönemin Yahudi din adamlarını rahatsız etti. Barnabas Mağusa civarında yakalandı, dövüldü ve en sonunda taşlanarak öldürüldü. Ardında elinde tuttuğu Matta İncil'i ile birlikte sırra kadem bastı. Rivayet odur ki doğduğu topraklarda öğrencileri tarafından gizli bir şekilde defnedildi. Barnabas'ın mezarı nasıl bulundu? Gelin içeride onu da anlatalım. Evet değerli arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz Barnabas'ın acılı hikayesi duvarlara kazınmış bir şekilde karşımızda duruyor. Evet değerli arkadaşlar, İsa ve Barnabas figürü görmektesiniz. Barnabas Kudüs'te İsa tarafından vaftiz edildikten sonra Hristiyanlığı yaymak üzere bu bölgeye gönderiliyor. Barnabas doğduğu toprakları Salamis'e Hristiyanlığı yaymak maksatıyla gelir. Barnabas milattan sonra 61 yılında Salamis'te öldürülür. Mezarı ve kendiyle bulunan Matta İncil'i ile birlikte yüzyıllarca gizli kalır. 5. yüzyılda Kıbrıs Başpiskoposu Antemius rüyasında Barnabas'ı gördü. Rüyada gösterilen yerde kazı yapıldı ve göğsünde İncil tutan bedeni bulundu. Bu keşif Kıbrıs Kilisesi'nin bağımsızlığını ilan etmesinde tarihi bir dönüm noktası oldu. Antemius bulduğu İncil ile birlikte, yani Matta İncil'i ile birlikte dönemin Doğu Roma İmparatoru Zenon'un yanına gitti. Bulduğu İncil'i Doğu Roma İmparatoru Zenon'a verdi. Görmüş olduğunuz resimde arka tarafta Ayasofya'yı da görüyorsunuz. Matta İncil'inin ilginç bir hikayesi daha var. Kendisi yasaklı İncil'ler listesindedir.